Evet, Türkiye Araştırmaları Vakfı Hızlı Bakış'a hoş geldiniz. Bugün Trump'ın ilk Körfez, ikinci dönemindeki ilk Körfez ziyaretini konuşacağız. Konuğumuz Türkiye Araştırmaları Vakfı araştırmacısı Doktor Sibel Bülbül Pehlivan. Hocam hoş geldiniz öncelikle.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Hocam ilk başta şunu soralım. Trump bu süreçte neden Körfez ziyaretini gerçekleştirdi?
Bence Trump'ın 2025'teki bu Körfez ziyaretinin sadece diplomatik bir temas değil, yani jeopolitik, ekonomik, ideolojik derinliği olan çok katmanlı bir stratejik hamle olarak yorumluyorum ben. Yani bu ziyareti analiz ederken her aktör açısından bakmak gerektiğini düşünüyorum. İşte Trump açısından ayrı, ABD açısından ayrı ve Körfez ülkeleri açısından amaçlarını, kazanımlarını, uzun vadeli etkilerini ayrı ayrı ele almak gerektiğini düşünüyorum. Evet, çok güzel bir soru. Trump neden bu süreçte Körfez ziyareti gerçekleştirdi? İkinci döneminin ilk dış politika hamlesiydi. Hatta İsrail'den önce o bölgede, yani Orta Doğu bölgesinde Körfez ülkelerini tercih etmesi de çok manidardı bence. Yani başkanlığının ikinci döneminde Trump dış politikada öncelik sıralamasını Körfez'e vererek kendi doktrinini aslında göstermiş oldu. İşte kendi doktrini neyi içeriyor? Ticaret odaklı, güvenlik garantili, değerler temelli olmayan yeniden bu doktrini sahneye koydu ikinci döneminde. Biz ilk döneminde de görüyorduk bu doktrini ama şu anki çok hızlı ve güçlü koydu bu doktrini. Yine iç siyasete yönelik de güçlü bir mesaj verdi. 2026'da biliyoruz ki kongre ara seçimleri öncesi Trump için bu ziyaret ABD'ye dev yatırım anlaşmalarıyla dönmek, enerji fiyatlarını düşürerek diplomatik başarılar sunmak gibi, işte askeri ve savunma sanayi için siparişler toplamak anlamına geliyordu ve ciddi olarak çok çantası dolu dönüyor şu anda Trump. Ve biz şunu gördük, Biden döneminde Körfez ülkeleriyle Biden, yani ABD arasında soğukluk vardı ve bunu telafi etme hamlesi olarak da okundu bu ziyareti. Biden döneminde mesafe konulan Suudi Arabistan özellikle Trump için kaybedilmiş bir müttefiki geri alma fırsatı sundu yani şu anda ve aynı zamanda Biden'ın savunduğu sözde değer temelli dış politikaya karşı bir meydan okuma gerçekleştirdi. O yüzden çok katmanlı ve farklı okunması gereken bir ziyaret olarak görüyorum ve manidar buluyorum ben bu ziyareti.
Şimdi hocam kusura bakmayın böldüm ama çok katmanlı demişken hani hem Biden'dan sonra bir Trump döneminden bahsetmişken bu ziyaretin aslında biraz anlamına baksak, yani Amerika için, Trump için ne anlama geliyor, ekonomi, güvenlik, politik boyutlarda hangi anlama geliyor? Bunları biraz açıklayabilir misiniz?
Ki tabii ki. Yani ziyaretin Amerika için anlamı ayrı, evet, Trump için anlamı ayrı, doğru, çok doğru. Körfez'den biliyoruz ki ekonomik olarak burada değerlendirecek olursak Körfez'den 2 trilyon dolara yakın yatırım çekmesi planlanıyor bu görüşmenin. ABD biliyorsunuz resesyon riski, yani borç yükü düşündüğünde bu finansal destek çok kritik bir öneme sahip. İşte savunma sanayinde 140 milyar dolarlık savunma anlaşmasıyla ABD savunma şirketleri için büyük bir pazar yeniden açıldı. Körfez ülkeleriyle yapılan bu görüşmeler sonucunda. Enerji politikaları açısından baktığınızda petrol üretiminin artırılması görüşüldü Suudi Arabistan'da. Yani Suudi Arabistan'ın Aramco'da bir petrol üretiminin artırması. Bu da ABD için şu anlama geliyordu. Bu iç piyasada akaryakıt fiyatlarını düşürmeye yönelik bir hamleydi. Aynı zamanda Çin'e karşı da önlem almış oldu Amerika bu süreçte. Körfez fonlarını Çin yerine ABD'ye yönlendirmiş oldu. Teknoloji savaşlarında avantaj elde etmek gibi bir hamleyle karşımıza çıktı. Yine Orta Doğu politikalarına baktığımızda yine İran'ı çevreleme, İsrail ile Arap ülkeleri arasında kalıcı bir güvenlik mimarisi kurma arzusu görülüyor. Trump için bu ziyaretin anlamı neydi? Trump'ın liderlik imajı, yani ekonomik lider, büyük anlaşmalar yapan adam imajını tazelemiş oldu. İçerideki prestijine bakarsanız, iç siyasetteki prestijine bakarsanız, iş dünyasının ve lobilerin desteğini güçlendirmiş oldu. Özellikle enerji ve savunma lobileri içerisindeki desteği arttı. Sonuçta bir sürü anlaşmayla dönüyor. Kişisel ağlarını güçlendirdi. Biliyoruz Muhammed Bin Selman'la Birleşik Arap Emirliği elitleriyle olan iş bağlantılarını derinleşti. Hatta Eric Trump'ın golf projeleri çok fazla iç siyasette konuşuluyor, eleştiriliyor. Sembolik bir geri dönüş oldu aslında. Yani hem İbrahim Anlaşmaları ile özdeşleşen Trump Orta Doğu Barışı dosyasını yeniden eline aldı. Koltuğunun altında oraya Körfez ülkelerini geziyor şu anda. Hani bunu ne kadar gerçekleştirebilir? Bu anlamda Körfez ülkelerinin bu konudaki talepleri ne olur? Hepsi masada, önümüzdeki günlerde göreceğiz, değerlendireceğiz. Tabii bunun bir de belki sorularında da vardır ama tabii Körfez ülkeleri boyutu var.
Evet hocam. Evet, şimdi zaten Amerika'nın ne kazandığını burada bir anladık. Ama biraz da hani Körfez ülkeleri bu ziyaretten ne kazandı? Yani bu ülkeler özelinde hangi kararlar alındı? Bunlara da değinirsek çok güzel olur.
Evet, Körfez ülkeleri tabii bakıldığı zaman ilk önce ABD kadar, Trump kadar karlı çıktıklarını düşünmeyen birçok akademisyen var. Ama bakıldığında ABD ile ilişkileri restorasyon yaptı. Yani Biden sonrası mesafe konulan ilişkiler Trump ile yeniden canlandı. Özellikle Suudi Arabistan ve Birleşik Arap Emirlikleri için güçlü bir yeniden yakınlaşma sağlandı. İran'a karşı bir güvence oluştu işte. Trump'ın maksimum baskı söylemi, Körfez'in İran'dan duyduğu güvenlik kaygılarını azaltıyor biliyorsunuz. ABD teknolojisine erişim arttı. İşte burada birçok sektör ve alanda yapay zeka, uzay, savunma, yarı iletken alanlarda ABD ile doğrudan işbirliği fırsatları oluştu Körfez ülkeleri için. Aynı zamanda bence bu da çok kritik bir noktaydı Körfez ülkeleri için. Biliyorsunuz Biden dönemindeki o Körfez ülkelerine karşı olan mesafe Körfez ülkelerine alternatif seçenekler aratmaya yöneltmişti. Yani Körfez ülkeleri Çin'le bu süreçte çok fazla yakınlaşmışlardı. Bu hamle, yani Trump'ın bu ziyareti ve yapılan bu anlaşmalar Çin ile dengeleme ile sonuçlandı. Körfez ülkeleri Çin ile yakınlaşmıştı ama Trump'la denge siyaseti kurma esnekliği sağladı bu süreç. Yine yatırım diplomasisi ortaya çıktı. Neydi bu? ABD'ye sermaye aktarılırken karşılığında siyasi destek ve savunma güvenceleri alındı. Bu anlamda da bence çok kritik yorumlanabilir. Neler oldu? Onlara bakalım. Mesela işte biz bu yatırımlarda Suudi Arabistan'la yapılan anlaşmada yatırım ve ekonomi işbirliğinde neler oldu? Hemen onlara baktığımızda 600 milyar dolarlık yatırım taahhütü aldı Amerika, Suudi Arabistan'dan. ABD'ye enerji, altyapı, teknoloji alanlarında 600 milyar dolarlık yatırım sözü verildi. Bu miktarın da zamanla 1 trilyon dolara ulaşacağı hedefleniyor. Onlar konuşuluyor. Savunma ve güvenlik alanında 142 milyar dolarlık savunma anlaşması imzalayacak. Bu konuşuluyor. ABD, Suudi Arabistan hava ve füze savunma sistemleri, savaş uçakları, diğer askeri tesisatlar kapsayan büyük bir silah satışı gerçekleşecek. Teknoloji ve yapay zeka alanında da bir sürü anlaşma yapıldı. Merkezler üzerinde yatırımların artırılacağı konuşuluyor.
Katar'a baktığımızda çok netleşen bir şey olmamasına rağmen aynı düzlemde yer aldıkları için söyleyebileceğimiz bir sürü şey var yine onun içinde. Yani lüks uçak bağışı yaptı Katar, biliyoruz. İşte bu teklif ABD'de çok hoş karşılanmadı ama ulaştırma ve diplomatik hediye olarak yorumlandı birçok camiada. Ekonomik ve teknolojik işbirlikleri Katar'la artacak bu süreçte. İşte Katar ABD'de enerji ve teknoloji sektörüne önemli yatırımlar yapma sözü verdi. Bu yatırımların detayları henüz kamuoyuna açıklanmadı ama önümüzdeki günlerde biz bunları göreceğiz. Birleşik Arap Emirlikleri ile yapılan anlaşma yapılacak ve yapılan anlaşmalar doğrultusunda da şunu görüyoruz biz yine yatırım ve ekonomik işbirliği, yani 1.4 trilyon dolar yatırım planı vardı Birleşik Arap Emirlikleri'nin. Önümüzdeki 10 yıl içerisinde ABD'ye bu kadar miktarda, yani bir yatırım 1.4 trilyon dolarlık bir yatırım planladığını açıkladı. Bu yatırımlar yapay zeka, yarı iletkenler, imalat, enerji sektörüne odaklı yapılacak. Teknoloji ve savunma işbirlikleri de tabii burada ön planda. Yine yapay zeka, savunma sanayi gibi birçok alanda yatırımlar yapılacağı konuşuldu. Bence en kritik buradaki vurgu yapılması gereken şey Trump'ın uluslararası normlara değil, çıkarlarını maksimum düzeyde sağlamış olması. Klasik realist çizgide hareket ediyor. Yani Körfez ziyareti ittifakların değer temelli değil de çıkar temelli olduğunu bize bir kez daha gösterdi bence. Yani aynı zamanda Trump'ın kişisel liderlik tarzı da ziyaretin doğrudan iç politikaya hizmet etmesini sağladı ve biz bunu gördük. Lider merkezi dış politikanın tipik bir örneğini gördük, izledik biz birkaç gündür. Yine küresel ekonomide sermaye rekabetinin arttığı bir dönemde Körfez fonlarıyla stratejik bir kaynak haline getirdi. Yani bu ziyareti ve ABD Körfez yatırımlarını jeopolitik manevra aracı olarak kullandı. Yine İran, İsrail, Suudi Arabistan üçgenini yeni bir güvenlik mimarisi olarak inşa etmenin sinyallerini yaktı bence. Ve Körfez'de ABD varlığının artırılması, işte askeri üslerinin biliyorsunuz sayısı artacak. Bölgesel güvenlik işbirliklerinin yeniden canlanmasını amaçlıyor. Birçok fonksiyonu oldu kendi açısından. Böyle değerlendirebilirim.
Evet hocam, çok teşekkür ederim. Kendi adıma çok gerçekten yararlı bir yayındı. Çok fazla şey öğrendim. Türkiye Araştırma Vakfı olarak Trump'ın ikinci dönemindeki ilk Körfez ziyaretine hızlı bir bakış attık. Öncelikle değerlendirmeleriniz için size, daha sonra katılarak bize destek olan ve gündemi takip eden izleyicilerimize çok teşekkür ederiz. Bundan sonraki yayınlarda görüşmek üzere diyelim.
İyi günler canım.